Dediklerini aslında ben özetleyeyim.
Hı hı. Evet.
Canan, sen de bir bak lütfen. Kayıp çocuk olarak araştırılmaya başlandı.
Evet.
Ailenin kolluk görevlerinin yanlış yönlendirdiği 20.43'te kolluğa kayıp ihbarı yapılmasının hayatın olağan akışına aykırı olduğu, Arif Güran'ın kızının kaybolduğunu, komşu köyden bir arkadaşından duyduğunu, ailenin organize bir şekilde hareket ederek aile üyelerinin olayın başından itibaren haberdar olduğunu söylüyor. Savcı okuyor bu sırada mütalayı.
Hı hı. Evet.
Dediğimiz gibi bugün aslında çok önemli bir gün. Hem Narin için hem de Sıla için biz adalet arıyoruz. Mütalaa başlıkları ve önemli noktalarını da Canan aktarır mısın? Ben ilk paragraftan vermeye çalıştım. Sonrasında neler söyleniyor?
Evet, devam edeyim. Her bir suç ortağı fail konumundadır. Müşterek faillik söz konusu olacaktır. DNA raporu, HTS raporu, cep telefonu incelemeleri, kolluk tutanakları, Narin'in ahır ev bölgesine ulaştığı, bildiğini gerçekleri açıklamadıkları, bilinen gerçekleri açıklamadıkları, iştirak iradesini ortaya koydukları, Narin Güran'ı boğmak suretiyle ölümüne sebebiyet verdikleri, iştirak halinde çocuğu kasten öldürme suçunu işledikleri, ayrı ayrı ağırlaştırılmış müebbet ile cezalandırılmalarına karar verilmesi, iyi hal indirimi uygulanmamasına yer olmadığına mütalaa başlıkları bu şekilde devam ediyor. Esasa ilişkin savunmalara geçildi. Soru cevap bitti. Bu noktadan itibaren şu anda Arif Güran'a söz hakkı verildi. Tekrar edelim mi isterseniz Hande bir daha mütalayı?
Lütfen, lütfen mütalaya alalım. Burası önemli değil mi Lerzan Hanım?
Evet, çok önemli. Evet, çok önemli başlıklar var. Kayıp çocuk olarak araştırılmaya başlandığı ailenin kolluk görevlilerini yanlış yönlendirdiği, 23.43'te kolluğa kayıp ihbarı yapılmasının hayatın olağan akışına aykırı olduğu, Arif Güran'ın kızının kaybolduğunu komşu köyden bir arkadaşından duyduğu, ailenin organize bir şekilde hareket ederek aile üyelerinin olayın başından itibaren haberdar olduğu. Her bir suç ortağı fail konumundadır. Müşterek faillik söz konusu olacaktır. DNA raporu, HTS raporu, cep telefonu incelemeleri, kolluk tutanakları, Narin'in ahır ev bölgesine ulaştığı, bilinen gerçekleri açıklamadıkları, iştirak iradesini ortaya koydukları, Narin Güran'ı boğmak suretiyle ölümüne sebebiyet verdikleri, iştirak halinde çocuğu kasten öldürme suçunu işledikleri, ayrı ayrı ağırlaştırılmış müebbet ile cezalandırılmalarına karar verilmesi, iyi hal indiriminin uygulanmasına yer olmadığına ilişkin mütalaa açıklandı. Ve en önemli başlıklardan birisi de iyi hal indiriminin uygulanmasına yer olmaması.
Evet.
Mütalada bu çok önemli.
Bizim burada zaten baştan beri konuştuğumuz, burada bilimsel olarak ne veriler vardır? DNA'ya, baz HTS kayıtları ve çelişkili ifadeler.
Mesela biraz önce bir şeyden bahsedildi, yine evin önündeki görüntüden bahsedildi. Hani buna sanki harici bir bilirkişi incelemesi yaptırılmış Güran ailesi tarafından gibi.
Doğru.
Bu harici bilirkişi incelemesi gelirse bu dosyaya sunulabilir. Tabii yargılama makamı bu harici delili kabul edecek mi etmeyecek mi? Doğrudan kabul etmesi mümkün değil. O da tabii ki kendi kriminal birimlerine bununla ilgili araştırmalarını, yani doğruluğu bakımından araştırmalarını yaptırır. Ha bu arada yani o evin önündeki görüntüde Narin'in cansız bedenini taşıyan Nevzat olsa bile ben bunun yine olayın esasını çok da değiştireceğini evet düşünmüyorum.
Netice itibariyle Nevzat zaten onu götürüp dere yatağına koyduğunu söylüyor.
Evet, kendi ikrar ediyor.
Bu görüntü normal bir görüntü o.
Kendi ikrar ediyor. Hiçbir zaman Salim aldı, taşıdı, dışarı çıkarttı demiyor. Hep ben aldım, ben taşıdım. Tabii Nevzat'ın bu arada beyanların çelişkili olması da ayrı bir sorun. Yani dosyada zaten beyanın çelişkili olmayan taraf yok, şüpheli yok, sanık yok, tanıklar da dahil herkesin beyanları çelişkili.
Yok.
Hani Nevzat'ın o ilk beyanlarındaki yolda karşılaştık, aldımla eve gittim, aldım neden?
Sonra evden aldım arasında.
Yani o farkı ben çok anlayamıyorum açıkçası. Çünkü ikisine de zaten Salim'i suçluyor. Korktum söyleyemedim ama ikisine de Salim'i suçluyor. Fark ne? İşte şeyi söyleyemedim. Yüksel'le ilişkisini söyledim. Hani sayık oydu.
Hı hı.
Ben ilk önce o sayıyı sakladım. Korktum onu söyleyemedim gibi. Yine de bana çok mantıklı gelmiyor. Orada da bir ciddi bir çelişki var aslında. Battaniye meselesi çok önemli mesela, hiç ortaya çıkmayan.
Bu arada o yani namus meselesi konuşulduğunda bir celallenme oluyor. Bugün birkaç kez yaşandı o.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir ifade var Arif Güran'dan o esnada. Böyle bir Allahsızlık var mı? 8 yaşındaki çocuğumu görüp konuşmuyorsun. Gelip yanımda namaz kılıyorsun. O namaz seni çarpsın. Nevzat'a diyor. Narin'in annesini namussuzlukla suçluyorsun. Ben 22 yıllık evliyim. Avukat Ali, sen televizyonda benim namusumun üzerine konuşuyorsun diyor. Yüksel Güran sesi yükseliyor oradan.
Hı hı.
Herkes için namus önemlidir ama bizim için çok önemlidir diyor. Eğer böyle bir durum cereyan ettiyse şayet bunu örtbas etmek amaçlı dile getirilen şeyler midir bunlar acaba?
Osman Bey zaten dosyada hem o kadar fazla çelişkili ifade hem de HTS kayıtları gibi, daraltılmış baz kayıtları gibi.
Hı hı. Her şey ayan.